Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün terliklerimi göstereceğim. Bir de zıp zıp topumla size zıp zıp gösterisi yapacağım. Terliklerim böyle şirineli. Böyle gördüğünüz gibi. Hadi baş.
Rahat mı bunlar?
Rahat.
Ne zaman aldın?
Çıkmıyor da. Çıkmıyor da baksana. Ne zaman? Yarın almıştım sanırım.
Dün. Dün aldın.
Evet, dün almıştım.
Şimdi bize zıp zıpı mı göstereceksin?
Evet, zıp zıp.
Bu nedir bu zıp zıp? Biraz bize tanıtır mısın?
Zıp zıp. Böyle üstüne oturuyorsun. Sonra böyle biraz geriye tutuyorsun. Böyle tutuyorsun. Zıp zıp diye zıplıyorsun. Dur şimdi göstereceğim. Oradaki beyaz masaya doğru. Başlayalım mı?
Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım.
<laughs> Bir de geri git bakalım.
Aha.
Zıp zıpın ne renk Zehranur?
Sarı.
Sarıyı göster bakalım, belki bazı arkadaşları.
Sarı.
Onun üstünde bir resim var, o ne?
Tilki ve balıklar.
Bakalım mı, yaklaştırayım bunu bir. Hangisi tilki?
Bu tilki.
Balıklar peki?
Balıklar bunlar.
Kaç tane balık var sayalım mı beraber?
Dur bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7.
Bir daha zıp zıpınla oynamak ister misin? Arkadaşlarına göster istersen.
Yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.